Çınaraltı.
Çınaraltı programına hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyoruz. Sevgili dinleyiciler, diğer bütün takı çeşitleri gibi yüzüğün de tarihi çok eskilere dayanır. İlk numunelerine Küçük Asya kavimlerinde ve Mezopotamya'da rastlıyoruz. O devirde bilhassa üst seviyedeki idareciler yüzük kullanırlardı. Yüzüklerin kişinin sosyal mevkiini aksettirme fonksiyonunun yanı sıra şahsi imza olarak kullanılan mühürlerin taşınması gibi pratik bir fonksiyonları da vardı. Yani yüzükler süs olduğu, iktidarı gösterdiği gibi aynı zamanda imza olarak da kullanılırdı. İslamiyet öncesi şark cemiyetlerinde kullanılan yüzüklerin üzerinde umumiyetle figürlü şekiller yer alırdı sevgili dinleyiciler. İslamiyet'le beraber resim ve canlı resminin yasaklanması üzerine bu şekillerin yerini güzel yazı, hat sanatı, hüsnü hat sanatı aldı sevgili dinleyiciler. Batı krallarının yüzüklerinde bulunan mühürler daha çok portre ve figürlerden teşekkül ediyorken Osmanlı padişahlarının mühür yüzükleri ummiyetle tuğra şeklinde yapılmıştır. Bu padişah yüzüklerinin üzerlerinde ise kendilerinin ve babalarının isimlerinin yanı sıra Allah Teala onları daima muzaffer etsin ibaresi yer alırdı. Hazreti Peygamber yüzük kullanmış ve yüzüğünde mühür kullanmıştır. Akikti yüzüğü ve küçük sağ elinin veya sol elinin küçük parmağına, serçe parmağına taktığı çoğunlukla rivayet edilir. Bunun üzerinde Muhammed Resul Allah şeklinde 3 satır vardı. Yani Allah'ın elçisi Muhammed. Bu yüzük Hazreti Osman zamanına kadar halifeler tarafından kullandı ve Hazreti Osman zamanında Eris adındaki bir kuyuya düştü. Çok masraf edildiyse de bu kuyudan bu yüzük çıkarılamadı ve Hazreti Peygamber'in yüzüğünün kaybolması herkesin bildiği ve tarihlerde yazılı olan büyük anarşinin ve fitnenin çıkmasına sebebiyet verdi. Evet, Hazreti Peygamber'den sonra gelen bütün halifeler ve meşhur alimler mühür kullanmışlar ve bu mühürlerde kendi isimlerinin ve babalarının isimlerinin künyelerinin yanı sıra nasihat teşkil eden bir takım yazılar bulunurdu.
Mesela meşhur Halife Hazreti Ebu Bekir'in yüzüğünde Ni'mel Kadir Allah yazılıydı. Yani Allah ne güzel güçlüdür. Yani en güçlü odur manasına. İkinci Halife Hazreti Ömer'in yüzüğünde Kefa bil mevti vaizan ya Ömer yazılıydı. Yani ölüm sana nasihatçı olarak yetişir yazılıydı. Yüzüğe baktıkça bu nasihatları takan hatırlatmaktadır. Hazreti Osman'ın yüzüğünde lennas bir renne yazılıydı. Yani sabrederiz, Allah'a tevekkül ederiz manasına. Hazreti Ali'nin yüzüğünde el mülkü lillah yazılıydı. Yani mülk Allah'ındır yazılıydı. Hazreti Hasan'ın yüzüğünde el izzetü lillah yazılıydı. Yani büyüklük Allah'a mahsustur. Halife Hazreti Muaviye'nin yüzüğünde Rabbi gfirli, Ya Rabbi beni affet yazılıydı. Meşhur Basra kadısı İbni Ebi Leyla'nın yüzüğünde et dünya garurun, dünya zarardır yazardı. Mezhep imamı İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin yüzüğünde kulil hayr ve illa fesküt. Meşhur hadis-i şeriftir bu. Yani hayır söyle, konuşacaksan hayır söyle veya sus yazılıydı. İmam Ebu Yusuf'un yüzüğünde ki Harun Reşit'in meşhur temyiz mahkemesi reisi hakim, onun yüzüğünde men amile bir reihi nedime. Yani kim kendi kafasına göre hareket ederse pişman olur yazılıydı. Yine Rakka kadılığı yapmış Harun Reşit'in ve İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin talebelerinden İmam Muhammed'in yüzüğünde men sabere zafire, sabreden kazanır, zafere erer yazılıydı. İmam Şafii'nin yüzüğünde de el bereketü fil kanaa, bereket kanaattedir yazılıydı. Bu yüzükler aynı zamanda daha önce söylediğimiz gibi mühür olarak kullanılırdı. Ha bir de şu var ki İslamiyet'ten sonra erkeklerin kullandıkları yüzükler sadece gümüş yüzüğe inhisar etmiştir. Çünkü İslamiyet erkeklerin gümüş yüzük dışında altın, demir, bronz, tunç, bakır yüzük kullanmasını men etmiştir. İşte Osmanlı padişahlarının yüzüklerine tuğra dendiğini daha önce söyledik. Ancak tuğraları yüzüklerinde değildi. Tuğrayı buna mahsus bir vezir taşırdı, mühürdü o. Ancak padişahların tuğra hak edilmiş yüzükleri de vardı. Fakat bunu imza olarak kullanmazlardı. Ayrıca mühürleri vardı. İşte tuğra bu mühürde olurdu. Bunu buna mahsus bir vezir taşırdı. Her tuğrada padişahın adı, bunun üzerinde babasının adı, daha üzerinde de biraz evvel söylediğimiz gibi El Muzaffer daima yazılıydı.